Neredeyse iki senedir Avustralya'da yaşıyoruz. Bence artık yurtdışında Türk olmak adı altında bir video çekebilirim diye düşünüyorum. Evet. Şimdi bu video biraz böyle eleştiri videosu olacak. Bana göre yurtdışında yaşayan iki tür insan tipi vardır. Birinci insan tipi normal bizim gibi insanlardır <laughs> açıkçası, tamam mı bence? Bir şekilde Türkiye'yi terk etmiş ve bulunduğu yerden memnun olan, bir şekilde hayatını idame ettirmeye çalışan insanlar. İkinci gruptaki insanlarsa yine yurt dışında yaşayan insanlar. Ancak sürekli eleştiren, yaşadığı ülkeden böyle memnuniyetsiz, bir o kadar şikayetçi, hani her şeyden böyle nefret eden, hayattan soğumuş ve sürekli böyle dezavantajları gören insanlar. Tabii ki biz de ülkemizi seviyoruz. Hani bunun konusu dahi olamaz ama biz burada yaşamayı tercih ettik. Çünkü buradaki yaşam koşulları daha iyiydi deyip geçiyoruz. Ama diğer insanlar mesela gerçekten inatla bazı çok net olan şeyleri bir türlü göremiyorlar. Özellikle Almancılarda görüyoruz bunu. Türkiye'deki alım gücü diyor Almanya'dan daha iyi diyor, daha yüksek diyor. Ve buna gerçekten inanıyor. Asgari ücret diyor Almanya'da çok kötü diyor, Türkiye'de çok daha yüksek diyor. Çok daha fazla şey alabiliyorsunuz diyor Türkiye'deki asgari ücretle.
Dünya lideri. Ben Avrupa'da yaşıyorum. Dünya herkes kıskanıyor onu.
Neyimizi kıskanıyor? Avrupa'da nerede yaşıyorsunuz?
Danimarka.
Danimarka'da. Danimarka bizi kıskanıyor mu?
Kıskanıyor.
Neyimizi kıskanıyor? Danimarka'nın kişi başı geliri ne kadar?
Valla ben emekliyim. on bin kron alıyorum. on bin lira alıyorum ben.
Buradaki emekli bin üç yüz lira alıyor.
E, bin üç yüz lira alıyor da orası.
He. Nasıl kıskanıyor bizi mesela? Şimdi Türkiye'de yaşasanız da aynısını düşünür müsünüz? bin üç yüz lira alsa, on bin lira değil de bin üç yüz lira alsa aynısını söyler misin?
Ya duruma göre ya onu.
Türk marketlerinden sürekli alışveriş yapıyor. İşte helal gıda tüketmeye çalışıyor. Bu arada bu çok normal bir şey. Hani herkesin inancına saygılıyım. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama marketlerden alışveriş yapan Türkleri gördükleri zaman da eleştiriyorlar. Aa sen nasıl Türksün, sen Müslüman değil misin, sen nasıl Türk marketlerinden başka marketlerde alışveriş yaparsın falan diye böyle saldırıyorlar. Aşırı ilginç bir şekilde. Madem başka bir ülkeyi, başka bir kültürü benimsemeyecektin, sen neden geldin? Tamam geldin, tamam güzel bir şekilde Türk komünitesiyle yaşıyorsun. Tamam o zaman yaşamına devam et, neden başka insanlara salça oluyorsun? Bu insanlarla bazen böyle iletişim kurmaya çalışıyoruz. Tamam işte şey söylüyoruz. İşte adam diyor ki işler çok kötü gidiyor diyor. Açız diyor. Beş kuruş para yok falan diyor. İnsanlardan şikayetçi oluyor vesaire. Hani ya Türkiye'ye gitsen hani diyoruz neden Avustralya'da kalmayı bu kadar tercih ediyorsun ki? Belli ki bazı şeyler işlemiyor yani. Bazı şeyler sana iyi gelmiyor. O zaman Türkiye'ye git falan diyoruz. İşte Türkiye'de iş bulamam diyor mesela.
Madem öyle o zaman neden bir saat boyunca Avustralya'nın ekonomisinin çok kötü olduğundan mesela dem vurdun? Neden bu kadar ağladın bana?
İlk buraya gelmiştim bir kebap shop'ta. İşte buraya yeni geldim falan demiştim. Aa niye geldin ki, işte Türkiye Osmanlı'yı yaşıyor, dinimizi yaşıyor, sen niye buraya geliyorsun falan dedi. E o zaman sen git abi dedim. <laughs> Sen niye gitmiyorsun madem bunları yaşamak istiyorsun falan. Oraya gitsem ben iş bulamam ki, burada işim var, gücüm var, niye gideyim falan dedi. Ya bu kadar da yüzsüzlük olmaz yani.
E ben birazcık şey olarak görüyorum. Böyle insanları yediği kabı pisleyen insanlar olarak görüyorum yani maalesef. Çünkü bir şekilde bir ülkenin kaynaklarını kullanıyorsun, sömürüyorsun. Konuşmaya geldiği zaman da böyle övüyorsun Türkiye'yi ama mesela Türkiye'ye gitmezler. Hani bir gram yararları yoktur. Bir öğrenci okutmazlar mesela. Anladın mı böyle Türkiye'den? Böyle insanlara takılmayın bu arada. Yurt dışında yaşıyorsanız, özellikle Almanya'daysanız böyle insanları göreceksiniz. Bir diğer mevzuysa bu ırkçılık mevzusu. Bazı insanlarda ırkçılık mevzusuna çok takılmış olduklarını görüyoruz. Ne ırkçılık gördün diyoruz mesela. Böyle işte Avustralya'da ırkçılık var diyor. Nereden geldiği belli değil. Ya bu kadar kötü hissediyorsan, ya bana bu kadar ırkçılık olsa, tamam mı? Ekonomisi kötü olsa bir ülkenin, ırkçılık olsa, şikayet edeceğim özellikler olsa, Türk marketlerinden başka bir markete gidemiyor olsam, kendimi böyle sıkışmış hissederim. Ya böyle ülkede mi yaşanır kardeşim derim yani. Ekonomisi daha iyi olan, ırkçılığın olmadığı, refah seviyesi yüksek olan ülkeye göç ederim. Ama bu insanlar böyle inatla kalıyorlar çünkü aslında içten içe biliyorlar Türkiye'deki refah seviyesinin o kadar iyi olmadığını. Ama bir şekilde bir şey onlara bunu söyletiyor. Ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bu sırrı bence şu ana kadar çözen yok. Neyse. Bana gelen yorumları da baz alıyorum. Şöyle söylüyorlar. Diyorlar ki işte Avustralya'da ırkçılık var mı? Başörtülere saygısızlık var mı? Orada Müslümanlara saygısızlık var mı? Orada Türklere saygısızlık var mı? Bu soruları anlıyorum bu arada. Hani sonuç olarak bazı insanların bazı endişeleri olabilir. Haklısınız. Bir sıkıntı yok. Sizce Türkiye'de ırkçılık var mı mesela? Böyle insanlar şöyle diyorlar. Hani Türkiye'de ırkçılık yok. Halbuki hiçbir zaman bu insanlar Türkiye'de bir azınlık olmanın nasıl bir duygu olduğunu yaşamamış olan insanlar. Sizin o azınlıkta olmamanız Türkiye'de ırkçılığın olmadığı anlamına gelmiyor. Türkiye'de hiçbir ırkçılık yok ama Avustralya'da da hiçbir ırkçılık yoksa geleceğim gibi bir bakış açısıyla geliyorsanız yanılıyorsunuz. Şunu söylemek istiyorum. Dünyayı değiştirmeye kendinizi değiştirerek başlayın. Siz eğer herkesi hoşgörüyle kucaklarsanız etnik köken, cinsiyet, ırk, din fark etmez sizin. Herkesi kucaklarsanız diğer ülkedeki insanlar da sizi kucaklayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Avustralya'da ise şöyle bir durum var. Çok fazla farklı ırktan olan insanlar oldukları için özellikle bu ülkede azınlıkları korumak için de farklı yollara başvurulmuş. Azınlıkta olan insanlara saygısızlık olmasın diye şirketlerin böyle belli uyguladığı mesela şeyler var, kurallar var. Ayrımcılık bir şekilde hissettiğiniz zaman başvurabileceğiniz yerler var. Hani kadın olarak ayrımcılık hissediyor olabilirsiniz. Etnik kökeninizden dolayı ayrımcılık hissediyor olabilirsiniz.
E, konuştuğunuz dilden dolayı her şekilde, dininiz her şekilde olabilir. Bunun ayrımcılığını yaşadığınız zaman başvurabileceğiniz ve şikayet edebileceğiniz yerler mevcut ve gerçekten büyük yaptırımlar var, cezaları var. Bize her ay böyle şirket şey atıyor, işte şirkette nasıl davranılması gerektiğini, işte şu şakaları yapmayın, böyle böyle yapmayın diye anlatır gibi anlatıyorlar adamlar. Türkiye'de böyle bir şey olduğunu bilmiyorum mesela. Hani insanlara lütfen ayrımcılık yapmayın, lütfen şakalar yapmayın. Böyle bir mesela düzenlemenin olduğunu falan bilmiyorum. Ama Avustralya'da her ay böyle şirketler özellikle bunu hatırlatıcı şekilde bize böyle mailler falan gönderiyorlar. Zaten göçmenler ülkesi olduğu için insanlar kendilerini özellikle kötü hissetmesinler diye bunu özellikle insanlara sürekli hatırlatıyorlar. Türkiye'de ya çok fazla böyle sokağın ortasında çok ilginç bir şekilde böyle öldürülen kadınlar var. Her şey bitti gerçekten, bu mu kaldı? Yani önce bir kendimize bakmamız gerekiyor başka bir ülkeyi düşünmeden önce diye düşünüyorum. Neyse, konu çok dağlanıp budaklandı. Yurtdışında yaşayan Türkler genellikle bazı alanlarda topluluk kuruyorlar. Buralarda yerleşiyorlar. Buralarda Türk marketleri açıyorlar. İşte kebapçılar açıyorlar, yemek yerleri açıyorlar vesaire. E doğal olarak buradaki hayat tarzından tamamen alakasız böyle Türkiye'deki hayat tarzlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Bence de bu arada her ülkede azınlık olan toplulukların bir şekilde kendi yaşamlarını sürdürebilecekleri böyle bir ortam olması gerekiyor diye düşünüyorum. Örf ve adetlerini sürdürmeye çalışıyorlar. İçinde yaşanılan ülkenin de buna izin vermesi gerekiyor. Yani mesela Avustralya'da yaşıyorum. Avustralya'nın şunu demesi gerekiyor. Ya Türk komünitesi misin? Evet. Domuz etli bir şey istemiyor musun mesela? Helal kesim et mi satmak istiyorsun? Evet. Tamam, bu market sadece helal kesim et satabilir o zaman. Bunu gerçekten insanlar rahat rahat yaşaması gerekiyor da diye düşünüyorum. Ancak maalesef bazı Türkler bir yandan da bu şekilde yaşamayan insanları çok ağır bir şekilde eleştiriyorlar. Ve ben bunu anlamıyorum. Yani adam mesela başka bir ülkede azınlık olarak yaşıyor. Ve bu ülke ona bu şekilde yaşaması için hakkı vermiş ki zorunda bence. Ama adam geliyor bu şekilde yaşamayan insanlara bok atıyor. Bu insanlar bulundukları ülkenin kültürüne saygısızlık yapıyorlar. Yani işte gavurlar diyor, domuz eti yiyorlar falan diyor. Bulundukları ülkeyle bir şekilde böyle şekillenmeye çalışmıyorlar. Bir tane kadınla karşılaştım, tamam mı, şeyde Circular Quay'in orada. Türkçe konuşuyorduk Anıl'la kendi aramızda. Kadın yanımıza geldi. Aa Türk müsünüz falan filan dedi böyle. Muhabbet ettik bilmem ne. Kadın bir kelime İngilizce öğrenmediğini söyledi bana. otuz senedir burada yaşıyorum. Hiç İngilizce öğrenmedim. İşte kocam zaten işlerimi hallediyor falan dedi kadın böyle. Ya nasıl hiç İngilizce öğrenmezsin dedim yani. Nasıl ya, anladın mı? Anlayamıyorum. Reddediyor kadın. İstemiyordu. İngilizce öğrenmek istemiyorum diyor. Bana ne falan diyor. Bir nefreti var, anladın mı? Böyle bir niyeyse itiyor. Tabii ki kendi örf ve adetlerimizi devam ettirmemiz gerekiyor. Devam ettirelim de. Ancak bunu yaparken bir yandan da mesela bir devlet dairesine gittiğimiz zaman kendi işimizi halledebilelim diye düşünüyorum. Kendi işimizi halledebilecek kadar dilini öğrenelim o ülkenin. Diğer ülkenin kültürüne savaş açmayalım. Azıcık bile böyle tahammülünüz yoksa Gerçekten Avustralya sizin için hiç iyi bir ülke değil. Çünkü çok fazla burada farklı kültürden olan insanlar var. Özellikle Avustralya için konuşuyorum. Yani mesela bir Hintli, adamın kültürü öyle. Tüm yemekleri inanılmaz böyle hani baharatlı, tamam mı? Adam bir yemek yapıyor mesela, tüm ofis böyle köri sosu kokuyor. Asla bir şey söyleyemezsin ona. Asla. Mesela başka bir kültürden bir adam geliyor böyle. Mesela burnunu inanılmaz böyle sümkürüyor, tamam mı? Ya da geğiriyor. Çünkü onun kültüründe o kadar ayıp değil bu. Neyse şimdi şey yapmayacağım, çok ayrıntı vermeyeceğim de geğirdi. Ben böyle ne yapacağımı <laughs> şaşırdım ya. Gülsem mi diyorum, gülemiyorum. Böyle kaldım yani resmen. Adam böyle gok diye geğirdi yanımda. Adam Avustralyalı değildi. Asya ülkesinden bir tanesiydi ama söylemek istemiyorum. Gerçekten ne yapacağımı şaşırdım. E şimdi mesela siz eğer tahammülsüz bir insansanız hani sinirlenebilirsiniz. Bazı Asyalılar böyle ağzını şapırdatarak yemek yiyor ve bu şey demek oluyormuş. Hani hı, yemek çok güzel. Hani bu bir saygı <laughs> göstergesi gibi bir şey oluyor. Çok tahammülsüzseniz, tamam mı, böyle sinirleniyorsanız böyle şeylere yapamazsınız yani. Avustralya kesinlikle sizin için iyi bir ülke değil. Bazen böyle konsolosluklar özellikle yirmi dokuz Ekim gibi tarihlerde kutlamalar gerçekleştiriyor, böyle küçük çaplı tabii ki ama Atatürk büstü var bir tane, Hyde Park'ta videomuz var hatta, onu da şuradan izleyebilirsiniz. Oradaki Atatürk büstünde işte özellikle on Kasım'da falan böyle çiçekler bırakılıyor. İnsanlar Atatürk'ü anıyorlar. Ya bu gerçekten çok güzel bir şey. İnsan da böyle bir ülkede yaşamak ister. Kendi örf ve adetlerini, geleneklerini sürdürebildiği. Biz de mümkün olduğunca bu arada gitmeye çalışıyoruz. Anma törenlerine katılmaya çalışıyoruz. E, anıyoruz. Buradan paylaşımlar yapıyoruz vesaire. Geçen şey olmuştu. Aşure günü olmuştu. Senem diye de burada bir arkadaşımız var Sydney'de yaşayan. E, aşure dağıtmıştı. Bir anda kapımız çaldı. Bir baktım Senem, ya aşure getirmiştim size falan dedi. Böyle bir tabak aşure verdi. Aşırı tatlıydı. Bunları hala böyle sürdürebilmek çok güzel. Ya da mesela yeni bir çocuğu oluyor. İnsanları mevlüte davet ediyor. Şu anda tabii ki yok maalesef bu karantina döneminde olduğumuz için ama Ramazan aylarında iftar e, veriliyor. Türk mahallelerinde ve Arap mahallelerinde de oluyor bu. E, oraya gidip iftarınızı diğer insanlarla açabiliyorsunuz gayet. Ezanı falan da dinleyebilirsiniz yani. Yani kendinizi bir şekilde izole hissetmiyorsunuz. Vatanınızdan çok uzaklara gitmek bir şekilde çok zor. Biz de aynı yollardan geçtiğimiz için çok iyi anlıyoruz. Ancak en azından böyle topluluklara katılarak bir şekilde kendinizi de aslında diğer insanlarla görüp aa evet ya yalnız değilim diyebiliyorsunuz ve bir şekilde çelişkinizi giderebiliyorsunuz diyebilirim. Kendinizi izole hissetmeyin. Aslında her yerde, yani her ülkede böyle küçük topluluklar varlar. Şimdi yemek kültüründen bahsedeyim. Çok fazla Hintli de var ve Hintlilerin çoğu vejetaryen bu arada. Şirkette eğer böyle toplu bir şekilde pizza söylenecekse o, o olay çok hoşuma gidiyor ve benim hala kalbimi ısıtır yani. Mesela beş tane pizzayı böyle domuz etsiz pizza söylüyorlar. Mesela beş tanesi vejetaryen pizza oluyor böyle ve diğerleri normal karışık pizzalar oluyor. Hiç böyle ayrımcılık yaşamadım açıkçası. Hiç böyle başörtülülere, Müslümanlara karşı böyle bir ayrımcılık görmedim. Hatta siz mesela ben domuz eti yemiyorum dediğiniz zaman böyle size ayrı bir şekilde e, yemek şey yapmaya çalışıyorlar. Veganlara ayrı düşünüyorlar, vejetaryenleri ayrı, Müslümanları ayrı.
Ee, mesela pesketeryanlar falan var böyle, sadece balık yiyor. Onları da mesela düşünüyorlar. Sadece deniz ürünlerinin olduğu böyle pizza söylüyorlar mesela, onlar yiyebilsin diye. Her türlü insanı böyle kucaklıyorlar. Zaten başka türlü bu ülke ayakta kalamaz. Yani düşünsene insanlar, sen işte nasıl vegansın, sen nasıl işte domuz yemezsin ya da sen nasıl şunu yersin falan filan. Gerçekten yıkılır yani ülke. Herkes farklı bir şey yani. Veganı, vejetaryanı anladım mı? Pesketeryanları hiç anlamadım mesela. Ama yani onlar da var, anladın mı? Onlar da varlar yani. Yaşadığınız ülkede siz aslında o ülkeyi temsil ediyorsunuz. Yani Avustralya'da yaşayan bir Türkseniz siz Türkiye'yi temsil ediyorsunuz. Tanıştığınız ve kötü davrandığınız her e, hareketinizde bunu gören insanlar, aa demek ki Türkler böyleymiş diye düşünecektir. Bunu akıldan çıkartmamak lazım ve insanlara da Türk insanını sevdirebileceğinizi ya da nefret ettirebileceğiniz ihtimalini hep göz önünde bulundurun. Böylelikle insanların aklında öyle kalasınız. Hollanda'da havaya falan sıkıyorlardı böyle Türkler. Yani korkunç şekilde konvoy falan yapmışlardı, trafik katletmişlerdi diye hatırlıyorum.
Belçika'da Türk düğünü böyle başladı, böyle bitti. Bizde hemen her düğünde yaşanan görüntüleri Avrupalı hakim affetmedi, araçlara el koydu. Konvoydakilere kırk bin euro yani yaklaşık iki yüz bin lira ceza kesti. beş yıl trafikten men etti. Konvoya katılanlardan biri Türk her yerde Türktür, pişman değilim. Yine olsa yine yaparım dedi. Görüntüler geçen yıldan. Belçika'da yaşayan Türk çift dünya evine girecekti. Gelin konvoyuna katılanlar camlardan sarktı. Avrupa'nın en işlek otobanı E on yediyi kapattı. Yolun ortasında misket oynadı. Damadı havaya atıp tuttu. Belçikalı hakim konvoydaki Türklere o anları kare kare seyrettirdi. Davalılardan biri bizde adettendir deyince sert çıktı. Parti yapacaksanız evde kafanıza kova bile geçirebilirsiniz. Ama yolları bunun için kullanmayı bırakacaksınız dedi. Ardından da ceza yağdırdı. Konvoydaki otomobillere el koydu. Sürücüler beş yıl trafikten men edildi. on sekiz kişiye de iki bin ila dört bin euro arası ceza verdi. Ceza yiyen arkadaşlarından biri Türk her yerde Türktür, sıkıntı yok, pişman değilim. Bir daha düğün olsa bayrakları asar yine drift yaparız, yine oynarız dedi.
Mesela onu gören insan ne diye düşünecek? Bunlar barbar diyecek değil mi yani? Belçika'da adam karısını dövüyor, bizim kültürümüz böyle falan diyor. Nerede kültürün öyle yani? Geri zekalı.
Alors vous avez dit deux choses à la police qui m'ont frappée, c'est-à-dire un, je suis turque et c'est comme ça, la mentalité est ainsi, je veux savoir ce qu'elle fait et avec qui elle a des contacts.
J'ai pas vraiment dit ça, madame.
Alors là, je voudrais comprendre, parce que moi, j'ai pas compris.
J'ai dit seulement que euh, dans notre culture, on peut, on peut,
Attendez, monsieur, vous êtes né où ça?
en Belgique,
Vous êtes belge ou turc?
je suis belge.
Alors, votre culture, c'est quoi?
C'est belge-turc.
Je vis, je vis de deux côtés, madame.
Vous vivez des deux côtés, monsieur, sauf que vous avez choisi un des deux côtés.
Ouais.
Ce que vous appelez votre culture n'est pas compatible avec le mode de vie dans lequel vous êtes pour le moment, c'est-à-dire en Belgique. Vous comprenez ça?
Ouais.
Alors moi, j'ai pas besoin d'entendre votre culture et la revendication de votre culture. Qu'est-ce que c'est que cette manière de penser? Si j'ai bien compris, c'est du racisme.
Madame, je sais pas où vous a, vous en voulez.
Il n'y a pas de madame, il y a simplement, je dis oui, c'est du racisme. Qu'est-ce que c'est que cette manière de penser, de dire, chez nous, dans notre culture, on surveille les femmes?
Adam sonra şey diye düşünüyor. Ha demek ki Türkler karılarını dövüyormuş falan diye düşünüyor. Ya direkt çok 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 kötü bir reklam. Ülkemizi elimizden geldiğince en güzel şekilde tanıtalım ve birbirimize lütfen hoşgörülü olalım. Böyle diyerek videoyu kapatayım mı? Sosyal mesaj vererek. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Zili açmayı unutmayın lütfen. Haftaya videoda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.